Yok benim arkamdır. Benim aşiretim boş, hepsi boştur. Menfaat eder. Hani Mehmet Akif Ersoy ya, aldanma insanların samimiyetine. Menfaatleri gelir her işten önce. Vaat etmeseydi Allah cenneti etmezleri bir de ona secde. Ayaklarının üzerinde iki adım yere sağdan bastı müddetçe herkes senin dostundur. Lakin bazen bir fırtına savurur herkesi. Bazen bazen düşmelisin. ayakların kaymalı ki görmek için gerçek suratları yüzleri. Yani Kur'an'a yani hayata ders nazarıyla bakın. Allah'tan hiçbir şey eksilmiyor. Boşuna sevinmeyin. Din yok oldu, dünya din yok olmadı, olmadı. Her şey Allah'ın ayetidir. Kainat, rüzgar, sev, taş. Allah'tan ne eksik de fazla. Kaybolan içindeki iman gidiyor ha. İman kalpte olur. Dışa yansır ama. Kalp bir denizdir. Dil bir kıyıdır. Denizler kalpte ne olursa dışa kıyıya olur. Yani dıştaki sorunlarımız içten kaynaklanıyor. Tekrar söylüyorum mikroplar bedeni sahte ilah ve raflar, da ruhu işgal etti. Onları kovmadan da Allah ayette ne diyor? Bu ayeti söyleyeyim bitireyim konunun noktalayalım. Yani. Allah ayette diyor ki ve muayyezzekkelu illa ulul elbab. Bu Kur'an'ı ancak temiz akıl sahipleri anlayabilir. Allah Allah. E herkes Kur'an'ı okuyor, idrak edemiyor. Neden? Bilgisayarın beyni, hardiksi, kafası virüs girdiği zaman format atıp temizlemezseniz isteriz kadar bilgi yükleyin. Boşlu kardeşim. Bu beyni temizleyeceksiniz ha. Temizlemeden çünkü Peygamberimiz de hadiste söyler. İman ile küfür bir kalpte yan yana olmaz. <laughs> Hatta Peygamberimiz de ki haram lokman yer kalbe Allah girmez. Bırak imansızlığı yani. Allah bunu temizle. Ben girmiyor. Temizlemeden girme. Temizle ben içeri gireyim. Ben <laughs> gözlerine